E, bunda bir önceki türküde gördüğümüz senkop gibi bu var. Bir de üst teli şuradan alacağız. Do, e, do'yu buradan alacağız. Bunlar var, ona göre dikkat edelim. Evet. Do, re, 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 do. Mesela bunu nereden almış bakın. Do, do, re, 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 do, mi, re, do, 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 si, re, do, si, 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 la, do, si, do, si, do, la, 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 do, re, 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 do, mi, re, do, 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 si, re, do, si, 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 la, do, si, do, si, do, la, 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 fa, sol, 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 fa, la, sol, fa, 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 mi, sol, fa, sol, fa, sol, mi, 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 re, fa, mi, mi, re, mi, re, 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 do, re, mi, re, re, do, re, mi, re, do, re, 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 do, mi, re, do, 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 si, re, do, si, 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 la, do, si, do, si, do, la, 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 la.
Keşke bunu iki parçada mı?